Yaklaşık yedi yıldır Gümüşhane'de yaşıyorum. Hafta sonları genellikle fotoğraf çekmeye ve dağcılıkla, doğa yürüyüşleriyle uğraşıyorum. Bugün Yücebelen Yaylası'na geldik. Sabah dört buçukta uyandık. Çok güzel sis manzaraları vardı. Bol bol fotoğraf çektik. Gün doğumu fotoğrafları, sis fotoğrafları, sis denizi fotoğrafları çektik bol bol. Daha önce e, her sene biz oraya parkur düzenliyoruz zaten. Hem fotoğraf çekmek için hem yürüyüş için. E, bu sene de e, beklentimiz yüksekti. E, havaların yağışlı olmasından dolayı e, sis denizi bekliyorduk orada. Sabah dört buçukta uyandık. Bu beklentimiz karşılandı. Çok güzel e, manzaralar yakaladık. Sis denizi fotoğrafları çektik. Sabah kalktığımda e, çadırın kapısını açtım. E, çok güzel bir manzarayla karşılaştım. Eşyalarımı topladım, işte kameramı falan. E, kamptan bir kilometre uzağa gittim. E, güzel bir manzarayla karşılaştık. Sis denizi manzarasıyla.
Aynı zamanda gün doğumu manzarasıyla bulutların üzerindeymişim hissine kapıldık. Çok güzel manzaraydı. Herkesi bekliyoruz buraya. Gümüşhane arazisi çok sarp bir arazi. O yüzden her gittiğimiz yerde farklı sürprizlerle karşılaşabiliyoruz. Bugünkü yürüyüşümüzde de onunla karşılaştık. Çok güzel manzaralar yakaladık. Bu sıra dışı coğrafyada her an her şeyle karşılaşabiliriz.